Emniyet Teşkilatı halkın gece gündüz canı, malı, namusu ve ırzını korumak üzere mesai mefhumu göstermeden görev yapıyor. Bu görev yaparken de aslında bir parça sabahleyin konuştuk. Hayatın hep içinden geçiyoruz. Burada yüz sekseninci yılı bu sene işte geride bıraktık. İnşallah daha nice yüz sekseninci yıllara erişmeyi bu teşkilatın, bu milletin, bu necip milletin erişmesini temenni ediyoruz. Her bir personelimizin başarılı olduğunu öncelikle ifade etmek isterim. Buradaki bu huzuru, bu başarıyı, bu güven ortamını, bu huzur ortamını sağlarken onların da görevini layıkıyla yaptıklarını özellikle ifade etmek ve teşekkür etmek isterim. Bir tık diğer arkadaşlarımıza göre başarılı gösteren, aynı zamanda bu işte yüz sekseninci yılımızı kutladığımız bugün de arkadaşlarımızı bu noktada ödüllendirmenin uygun olduğu ve prensip, prensibimiz çerçevesinde cezada adil, ödüllendirmede cömert olduğumuzun aynı zamanda bir göstergesini de burada inşallah birlikte birazdan ifade edeceğiz. Bayrağımızı gönderin en üstüne çekmek için yılmadan, durmadan, bıkmadan, yorulmadan çalışmaya devam edelim.